Bu Ekrem Bey adına ikinci güzel haber. Bir çocuk babası da olan Ekrem Bey serbest kaldı.
Ekrem Dumanlı yurt dışı yasağıyla adli kontrolle serbest bırakıldı.
Herkül.org'dan aynen alınmış bir haber. Bir de iki tane köşe yazarının yazdığı yazı. İnanıyor musunuz? 6 gündür çektiğimiz ızdırabın sebebi bu.
Türkiye tarihine kara bir leke olarak düşen nefret operasyonu kapsamında gözaltına alınan Zaman Gazetesi Genel Yayın Müdürü Ekrem Dumanlı serbest kaldı.
Türkiye bir tiyatro seyrediyor. Kendi ayıplarını, kendi günahlarını, kendi yolsuzluklarını gizlemek için daha sansasyonel bir hadise çıkarmak isteyenler Zaman Gazetesi ve Samanyolu Televizyonu'nu hedef alarak, basın özgürlüğünü tehdit altına alarak, Türkiye'yi dünyaya rezil etmeyi göze alarak, çok ayıp, çok yazık. Yaklaşık 30 senedir yayın yapan bir gazeteye iftira ederken Allah'tan korkun. 20 yıldır gazetecilik yapan, herkesin huzurunda açıktan yaşayan benim gibi bir insana, meslektaşlarıma, arkadaşlarıma terör örgütüyle ilişkilendirenleri aynen ister gazeteci olsun, ister kiralık kalem olsun, ister siyasetçi olsun, ister kral olsun, aynıyla iade ediyoruz.
Hakim adliyeye sevk edilen 16 kişi hakkındaki kararını yasalara aykırı biçimde tam 15 saat bekledikten sonra verdi. Karar okunurken Hidayet Karaca ve Ekrem Dumanlı'nın kendilerinden emin duruşları işte böyle görüntülendi. Dumanlı mahkeme salonundan çıktığında sarıldığı ilk kişi Hidayet Karaca'nın oğlu Sıtkı Karaca oldu.
Bu Hidayet Bey'in Aslanoğlu.
Dumanlı'yı adliye çıkışında on binler karşıladı. Aynı günde iki güzel haber alan Ekrem Dumanlı suçlamalarla ilgili sert bir dille cevap verdi.
Düne kadar alkışlanıyorduk. Düne kadar saygın gazeteciler muamelesi görüyorduk. Biz yolsuzluk söz konusu olduğu zaman yokuz diye dediğimiz diye dedik diye şimdi bir anda terör örgütü üyesi mi olduk? Bu nasıl bir tutarsızlıktır? Bu nasıl bir kalleşliktir diyeceğim. Dün neredeysek bugün de oradayız. Bu ülkede demokrasiden geriye dönüş yok. Özgürlüklerden geriye dönüş yok.
Fikir hürriyetinden geriye dönüş yok. Adaletten geriye dönüş yok. Cesaretten geriye dönüş yok. Dirayetten geriye dönüş yok.
Dumanlı kendisi için kullanılan terör örgütü üyesi ifadesini sahiplerine iade etti.
Hiçbir şey gösterilmeksizin terör örgütü üyeliğiyle haşa bu iddiayı tarih huzurunda sahiplerine iade ediyorum. Teröristlerin baş tacı edildiği, teröristlere altın yıldızlar dağıtıldı, teröristlere madalyalar takıldığı Türkiye'de bu ülkenin hasbahas evlatlarına terörist diyen siyasetçilere ve kalemlere söylüyorum. Bu iddiayı aynıyla alnınıza yapıştırıyoruz.
Savcının kendisine yönelttiği suçlamaların gerçeği yansıtmadığını söyleyen Dumanlı, biz talimatla yazı yazanlardan değiliz dedi, manifesto niteliğinde bir konuşma yaptı.
Savcının huzuruna çıktık. Siz de o soruları gördünüz. Falan yazar şunu yazmış. Talimat verdiniz mi? Sevgili meslektaşlarım, Allah için size soruyorum. Hangi yazar talimatla yazı yazıyor? Bizi kendinizle neden karıştırıyorsunuz? Elinizi vicdanınıza koyun. Bir suç unsuru varsa ben çıkmak istemiyorum. Bak bebeğim oldu. Görmek istemiyorum suçum varsa.
Dumanlı, hukukun nasıl ayaklar altına alındığını anlattı.
Hidayet Bey'e yapılan suçlamaları da okudum. Avukatlarına verilen belgelerden okudum. Bir kısmını da Sayın Savcı bana göstererek sorular sordu. Sayın Savcım dedim, ben STV çalışanı değilim. Ama size tarih huzurunda söylemeye mecburum. Ya bunlar suç olmaz. Bunlar suç olursa Türkiye'deki bütün dizilerin tutuklanması lazım. Senaristlerin tutuklanması lazım. Yapımcıların tutuklanması lazım. Kurgusal şeyleri gerçekmiş gibi sayıp onun üzerine ahkam bina edip oradan bir silahlı terör örgütü çıkarmak bir hukuk ayıbıdır.
17 Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonundan sonra hukuksuzluğun merkezi haline gelen Çağlayan Adliyesi'nin -7. katındaki manzarayı da anlattı.
2 gündür -7'de duruyoruz. -7 nedir biliyor musunuz? Ben de yeni öğrendim. -7 yerin altına doğru 7 kat aşağıda nezarethaneymiş. Madem bu nezarethaneyi yaptın, insan iki petek kalorifer koymaz mı? Oradaki insanlara acıdım. Duvarlarda yazılar okudum. Duvarlara demişler ki haram lokma yemedik.
Dumanlı, sevgi selinin arasından güçlükle ayrıldı. Serbest kaldığı gün dünyaya gelen Saadet bebeğini görmek için hastaneye gitti.
Ne söyleyeyim gece.